Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Evet, Denizlispor Beşiktaş maçının tartışmalı pozisyonlarıyla ilgili ve maçın genel değerlendirmesiyle bir, sizlerle birlikteyiz. Bugün Erdem Ulus yok. Aynı saatte bir başka programda olduğu için değerli arkadaşlar, ama bundan sonraki yayınlarımızda birlikte olacağız ve bugün programı baş başa yapacağız. Sorularınız varsa lütfen yazın, onları da cevaplamaya çalışalım. Maçın ilk yarısına baktığımızda Beşiktaş'ın üstünlüğüyle geçti. Yani Beşiktaş gerçekten e, rakip kalede gol bulmakta zorlanmadı. Aboubakar etkiliydi. E, Atiba yine e, oyunda e, çok hakikaten e, ciddi işler yaptı. Beşiktaş bu yirmi bir günlük dinlenmeyi, arayı iyi değerlendirmiş görünüyor. İkinci yarıya bakacağız. İkinci yarıda tabii bunu devam ettirebilecek mi Beşiktaş? Denizlispor ikinci yarıda e, baskılı oyunuyla öne geçebilecek mi? Bunların hepsini ikinci yarıda göreceğiz. Ama maçta tabii tartışılan pozisyonlar da var. Yani karşılaşmanın hakemi Alper Ulusoy'un verdiği, vermediği e, kararlar var. Bunlar çok tartışıldı. Tabii e, en çok tartışılanı da e, şeydi, penaltıydı. Aboubakar'ın e, topu göğsüyle ya, ya da koluyla mı aldığı tartışması var hemen penaltıdan önce ve sonra devamında yine e, şeyin Denizlisporlu oyuncunun koluyla oynadığı pozisyonda penaltı var mı yok mu tartışmaları var. Bence e, burada penaltı tartışmasız, net bir penaltı. Aboubakar koluyla mı aldı, eliyle mi aldı tartışması. Bence eliyle almadı. Birkaç kez de izleme şansı buldum. E, dolayısıyla bu pozisyonda e, herhangi bir sorun yok. E, pozisyon çizginin üzerinde e, zaten savunma oyuncusu bulunuyor. Kol, koluyla oynayan oyuncu da. Ve penaltı doğru karar yerinde. E, o yüzden tartışmaya gerek yok. Doğru bir karar verdi Alper Ulusoy. Alper genelde maçı ilk yarı açısından iyi yönetti. Bir e, Beşiktaşlı savunma oyuncusunun e, tartıştıktan sonra Denizlisporlu oyuncuya bir müdahalesi var. Orada bir kırmızı çıkar mıydı tartışmaları var. Ama bence oradaki e, karar doğru. Sarı kart yerindeydi. Hızlı kaydı ama sarı kart yerindeydi. E, bir tane e, ilk yarıda bir sarı kartı atladı. Sonraki vermiş olduğu sarı kart daha yerindeydi. Fena maç yönetmedi Alper şu ana kadar. Tabii maçta ikinci yarısı başlıyor değerli arkadaşlar. İkinci yarıda bakalım nasıl yönetecek? Denizlispor maçı çevirebilecek mi? Denizlispor çok hakikaten temposuz bir oyun oynadı. Ve e, e, gerçekten de e, e, yani kötü gidiyor Denizlispor için işler. Bakalım e, nasıl götürecekler sezonu. İzleyelim, görelim. Gelen yorumlar var. Kendimi kendimi sana örnek alıyorum demiş Karataş Git. Teşekkür ediyorum. Adamsın Selçuk Hocam demiş. Yiğit Özdemir iyi yayınlar demiş. Ee, yine gelen iki hafta Beşiktaş iki hafta arayı iyi değerlendirmiş. Futbolcular çok istekli oynuyor. Evet, görünen o. Beşiktaş açısından öyle bir e, görüntü var ama bunu tabii devam ettirebilecek mi? Bu hafta bu maç ikinci devre iki pozisyonlardaki e, maç içindeki performansıyla ya da bundan sonraki maçlarda onu da hep birlikte bekleyip göreceğiz. Evet, ikinci yarıya bakalım nasıl olacak? İkinci yarıda kritik pozisyonlar olursa anlık yayınlarımızda burada olacağız. Ee, olmazsa da maç sonu e, hep birlikte olacağız. Şimdiden e, tekrar hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.